Selamlar, yakınkampüs.com'a hoş geldiniz. Yeni bir AutoCAD videosunda yine beraberiz. Bu videomuzda Hatch aracını, yani tarama aracını göreceğiz. Aslında çok önemli bir konu. Özellikle teknik çizim çizecek olan arkadaşlar için mutlaka gerekli bir konu. Biliyorsunuz kesit resimlerinde mutlaka kullanılması gereken bir anotasyondur aslında tarama. Draw menüsünün içinde olduğu için sıra olarak şimdi işliyoruz. Bir sonraki dersimizde de Gradient Tool'u işleyeceğiz. Yani bu da biraz daha süsleme, boyama için kullanılan bir araç. Hatch Tool'u şöyle anlatalım. Hatch aracını şöyle anlatalım veya komutunu. Herhangi bir obje çiziyorum. Aslında kapalı bir obje çizmeniz yeterli. Yani atıyorum mesela bunun burasına şöyle bir şey eklesek, trimle aralarını trimlesek, budasak. Bunlar bileşik olmasa da bakın, iki obje birbirinden ayrı da olsa hatch ile bunların içini boyayabilirim. Neyse neleri boyayabileceğimize bakarız sonra tekrar. Bir tane daire ile başlayalım işe. H Enter diyorum ve Hatch aracına giriyorum. Yukarıda bakın yeni bir sekme oluşuyor. Hatch Creation dediğimiz bir sekme oluşuyor. Hatch Creation sekmesi bakın Home, Insert, Annotate, yani bu Express Tools'a kadar olan sekmeler daha önce vardı. Fakat Hatch Creation sekmesi ancak Hatch komutuna girdiğiniz zaman oluşur. H Enter'da Hatch komutunun kısa yolu bu arada. Mouse'umu herhangi bir şekilde boyamak istediğim alanın içine getirdiğim zaman orayı bir ön izleme olarak bize boyar. Mouse'umu dışarı çıkardığım zaman o boyama gider. Bakın gerçekten boyamıyor gördüğünüz gibi, bir ön izleme olarak yapıyor bunu sadece. Ne zaman ki siz bu alanın içine tıklarsınız, mouse'unuza kliklersiniz, o zaman alanın içine seçtiğimiz desenle boyayacaktır. Peki deseni nasıl değiştiriyoruz? Büyüklüğünü nasıl değiştiriyoruz? Açısını nasıl değiştiriyoruz gibi soruları sorarsanız bunun cevabı nedir? Öncelikle deseni nasıl değiştiriyoruz sorusunun cevabına bakalım. Pattern dediğimiz burada ya da pattern dediğimiz desen panelinde istediğimiz deseni seçebiliriz aslında. ANSI 31 mesela 45 derecelik taramalar yapmak için kullandığımız. Farklı taramalar da burada mevcut. Angle L şekillerinde taramalar yapmak için. Alt kısımdaki şurada daha fazlasını göster butonuna bastığımızda işte atıyorum farklı birçok tarama görebilirsiniz. ANSI standartlarındaki taramalar olabilir bunlar. Bambaşka taramalar. Mesela bakın çok güzel bir durum oldu. Öyle taramaların içinde gezerken biraz daha büyük bir desene rastladık ve bu deseni belki küçültmemiz gerekiyor aslında. Ölçeklememiz gerekiyor. Şuradaki Properties panelinin içindeki Scale kısmına 1 iken 0.1 yazıyorum bakın. Enter'a bastığımda bu değer küçülüyor. Gördüğünüz gibi Properties'in içinde Scale, Hatch Pattern Scale ya da Hatch Pattern Scale kısmına 0.1 yazdığımda. Bakın yalnız virgül değil, buna dikkat edelim. AutoCAD'de buçuklu sayılar, yani ondalıklı sayılar her zaman nokta ile belirtilir.
0.1 yazdığımda onda birine küçültmüş olduk deseni. Farklı bir desende bu sayı fazla küçük olabilir. Mesela bakın, yeterince zoom yaptığımda görebiliyorum fakat şu an benim için aşırı küçük. Bu durumda arkadaşlar, buradaki scale'ı tekrar büyütmem gerekiyor. Mesela 1 enter diyelim. Eski haline geri alalım. Veya bu da yeteri kadar büyük değilse o zaman 3 enter diyelim ve 3 katına çıkaralım. Yani gördüğünüz gibi burada scale aracıyla büyüklükle oynamamız gayet rahat. Son derece kolay. Şu sağındaki bu arada oklarla da bunu deneyebiliriz. Nokta 1 nokta 1 küçültüp büyütebiliyoruz bakın. Peki. Başka tarama seçebildiğimiz gibi gördüğünüz gibi solid rengini de seçebiliyoruz. Solid rengini seçerseniz, solid desenini veya diyelim seçerseniz katı bir renge boyayacaktır. Bunun rengini değiştirmek için buradaki renk paletinden farklı bir renk seçebiliriz. Veya Select Colors'a gelirsek bize daha ayrıntılı bir tablo verecektir. Buradan daha farklı renkler de seçebiliriz. OK dediğimizde boyamayı sağlayacaktır. Veya True Color dediğimizde HSL koduyla, yani Hue Saturation Luminance koduyla veya Hue Saturation Lightness da olabilir. Veya RGB koduyla seçimler yapabiliriz, renk seçimleri veya Color Box'tan daha önceden kodlanmış renkleri seçebiliriz. Şimdi sarıyı alalım. Gördüğünüz gibi sarı rengine boyadım taramamı veya kırmızıya alalım. Neyse, uzun lafın kısası şöyle bir şey düşünelim. Bu taramayı bitirmek istiyorsak şuradaki Close Hatch Creation'a tıklayarak bu taramayı bitirebiliriz. Farklı birkaç tane daha özellik göstereceğim fakat şu an aslında genel ayarlarıyla taramayı bitirdik. Yani bu bilginiz aslında başlangıç için size yeterlidir. Fakat birkaç ayar daha göstereyim tabii ki, ayrıntılı ayarlar. Tekrar taramaya tıkladığımda bakın tekrar Hatch Editor paneline veya sekmesine geri geliyorum. Deseni değiştirebilirim tekrar bakın. Rengi şuradan seçtiğim renk olarak kalıyor. Burada By Layer'a tıklarsanız bu tarama aslında hangi katmandaysa o katmanın rengini alacaktır. Katmanlar konusunu henüz işlemedik fakat daha önce bir kere bahsetmiştim. Belki hatırlarsınız. Angle ise arkadaşlar buradaki properties içindeki angle değeri ise taramamızın açısını belirlememize yarıyor. Buraya herhangi bir açıya girebildiğimiz gibi, klavyeden girebildiğimiz gibi buradaki barla oynayarak da bunu değiştirebiliyoruz bu açıyı. Angle'a mesela gelip buradaki angle değerini değiştirsek. Tabii ki buradaki angle desenin adı, buradaki angle properties'in yani özelliğin adı olarak da bunu da unutmayalım. Veya bakın farklı bir olay daha görelim. Hatch Transparency dediğimiz bir özellik var. Hatch Transparency adı üstünde taramamızın transparanlığı. Bakın arttırdığım zaman burada bir değişiklik görmem gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bakın taramamızın Transparanlığı arttı. Yani opaklığı azaldı diyebiliriz veya. Yani arkasını göstermeye başladı aslında. Arkadaki gridleri, şu an grid çizgilerini hayali bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada burada daha önce Drafting Tools konusunda işlediğimiz TPY'nin açık olması bu transparanlığı görmeniz için şart. Bunu unutmayın lütfen. TPY'yi açtığınız zaman transparanlığı ancak görebiliyoruz. Tekrar tıkladığımda tekrar editöre dönebilirim gördüğünüz gibi. Burada göstermediğimiz bir özellik kalmadı. Hatch Transparency'yi tekrar sıfırlıyorum. Buradan farklı bir tarama deseni seçiyorum. Properties ve patternleri görmüş olduk aslında. Patternlerle ilgili bir şey daha söyleyebilirim size. Burada kendi oluşturduğunuz paternleri de kullanabiliyorsunuz aslında. Fakat AutoCAD'de patern oluşturmak maalesef çok kolay değil. Yani kendi çizdiğiniz bir deseni patern olarak gösteremiyorsunuz. Vektörel paternler göstermeniz lazım. Bunun için de aslında Hatch Creator gibi bazı programlar var. Bunları kullanabilirsiniz. Fakat bunlar hani parayla satılan programlar. Yanlış hatırlamıyorsam 200-250 dolar civarında bir program. Ya da şöyle bir şey önerebilirim size arkadaşlar. Bu programı kullanmak yerine veya almak yerine hazır patern dosyalarını internetten bulabilirsiniz. Aslında birçok site bunları sağlıyor. Bunları nasıl yükleyeceğimizi bir sonraki derste göstereceğim. Fakat şimdi nereden bir indirebileceğinizi söyleyeyim. Siz indirin. Bir sonraki derste bunları yüklemeyi göstereceğim. Mesela birçok sitede dediğim gibi var. Fakat ben sizin için yükledim Yakın Kampüs'e. Yakınkampüs.com sitesine girerseniz burada AutoCAD derslerinin içinde bakın. Veya tüm derslerin içinden de ulaşabilirsiniz. Burada verdiğimiz diğer dersler de vardır. AutoCAD derslerinin içinde şurada alt kısımda gerekli dosyalar diye bir kısım oluşturdum. Burada da AutoCAD Hatch dosyaları tıkladığınızda direkt olarak indirecektir arkadaşlar ve buradan Hatch dosyalarına ulaşabilirsiniz. Bunlar pattern dosyalarıdır, pattern dosyalarıdır. Bunları nasıl yükleyeceğimizi bir sonraki derste size göstereceğim. Konumuza geri dönelim. Paternlerimizi yani desenlerimizi seçtik. Özelliklerini ayarladık. Burada ekstra bazı özellikler var. Bunlar nedir? Bunlara bakalım. Öncelikle Set Origin. Set Origin özelliği arkadaşlar taramanın başlayacağı noktayı seçmemiz içindir. Yani aslında şöyle düşünün. Bakın herhangi bir L'nin köşesi benim tıkladığım noktaya geliyor. Bu başka bir desen olsaydı. Mesela atıyorum şuradan başka bir desen bakalım. Mesela bir tuğla deseni. Scale'ını .1 yapıyorum bakın. Ve tekrar Set Origin diyorum. Herhangi bir yere tıklıyorum. Bakın tuğlanın ilk başlama köşesini yine mouse'umla origin'e tıkladığım yere koyuyor. Yani belli bir yerden başlasın istiyorsak böyle desenler buradan bunu ayarlayabiliriz. Associative özelliği paternin yani taramanın sınırıyla beraber çalışmasını sağlıyor. Bakın ben sadece dıştaki circle'ı genişletiyorum ve tarama değişiyor gördüğünüz gibi. Herhangi başka bir yere taşıyorum ve yine aynı şekilde tarama değişiyor. Mesela bunu bir rectangle'ın içinde yapsaydık aynı taramayı veya farklı bir tarama yapalım. Burada bu rectangle'ı bakın değiştirdiğimde Gördüğünüz gibi taramada bununla beraber değişiyor. O zaman demek ki Associative özelliği açıksa tarama sınırıyla beraber değişecektir. Associative özelliğini kaparsak sınırın ne yaptığı hiç önemli değildir. Bakın arkadaşlar, sınırı değiştiriyorum ve tarama değişmiyor gördüğünüz gibi. Ctrl Z diyorum, Ctrl Z diyorum. Associative özelliği tekrar açık. Annotative özelliği, bu tabiri çok duyacaksınız. Ölçekle beraber büyüyen küçülen objeleri biz annotative deriz. Taramada yani ileride göreceğiz. AutoCAD'in ölçeklerini değiştirebiliyoruz. Eğer annotative seviye obje ölçekten etkilenir. Bunu daha ayrıntılı olarak göreceğiz ileride. Bu scale aracını ya da ölçek aracını gördüğümüzde. Annotative scale. Match properties arkadaşlar, iki tane hatch'i birbirine özelliklerini benzetmek içindir. Mesela bakın, seçili bu hatch. Match properties diyorum ve buradaki hatch'e tıklıyorum. Buradaki hatch'in de özelliklerini bununla aynı yapıyor. Son olarak boundaries kısmına gelirsek. Bakın, diyelim ki birden fazla alan taramak istiyorsunuz. Birinci alanımız bu, ikinci alanımız şu. H enter dediğimde pick points'e tıklayıp ya da tıklamanıza gerek yok aslında. Zaten otomatik olarak pick points'tedir. Herhangi bir yere tıkladığınızda ve başka bir yere tekrar tıkladığınızda aynı hatch'i iki tarafa birden oluşturabilirsiniz. Enter dediğinizde iki hatch bir obje, bir hatch halindedir. Bir obje halindedir. Veya aynı işi bakın. Rectangle diyelim. Farklı bir şekilde de yapabiliriz. Mesela diyelim ki şuradan bir line çekiyorum. Ve diyorum ki H enter. H enter dediğimde iki tane aslında benim sınır seçme özelliğim vardır. Pick point kapalı bir alanı seçmek için içeri tıkladığımız özelliktir. Bakın, bu dikdörtgen bir obje olmasına rağmen, şu dikdörtgen bir obje olmasına rağmen ben sadece burayı boyayabiliyorum gördüğünüz gibi. Fakat dikdörtgenin içini komple boyamak istiyorsanız bu durumda da şöyle bir şey yapabilirsiniz. H enter dedikten sonra şurada Select Boundary Objects dediğimiz bir şey vardır. Bunun sayesinde objeleri seçip direkt olarak objeyi boyayabilirsiniz. Veya H enter dediğinizde yine Pick Points normal seçiliyken buraya ve buraya tıklayabilirsiniz. Hepsi işinizi aslında aynı şekilde görecektir. Taramalarla ilgili ilk aşamada anlatacağımız bu kadar arkadaşlar. İkinci derste, bir sonraki derste nasıl indirdiğimiz taramaları, farklı taramaları nasıl AutoCAD'in içine alıyoruz, Bunu göreceğiz ve Hatch'in içinde aslında görmediğimiz birkaç tane daha opsiyon var. İşte Create Separate Hatches, Island Detection gibi veya eski hatch menüsüne dönme gibi özellikler var. Bunları da bir sonraki derste göreceğiz beraber. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hatırlatmalarımı yapıp dersimi bitireyim. Lütfen videoyu yararlı bulduysanız like butonuna basarak beğenin. Lütfen kanalımıza yazılmak için subscribe butonuna basarak yeni videolardan haberdar olmak için diyeyim, kanalımıza yazılın. Ve lütfen yakınkampüs.com sitesinde ziyaret ederseniz seviniriz ki orada gördüğünüz gibi gerekli dosyaları upload ettiğimiz ve farklı dersleri upload ettiğimiz bir site. Bizi bu siteden takip edebilirsiniz. Teşekkürler dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.